Merhaba arkadaşlar, FutKoc burada yepyeni bir FIFA 22 Ultimate Team videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere uzun zamandır beklenen, sorulan, istenen vücut tipleriyle ilgili açıklama yapmak istedim. Onları anlatmak istedim. Ne işe yaradığını göstermek istedim. Bazılarınızın zannettiği gibi hiçbir işe yaramadığını düşünenler gibi değil. Oyunun en önemli parçalarından biri vücut tipleri. Çünkü oyuncuların modellemeleri böyle oluyor. Oyuncuyu modelliyorlar. Diyorlar ki bu şekilde bir vücut tipi olacak. Oyuncunun işte atıyorum 7 santim bacağı, 3 santim veya işte santim değil, 7, 70 milim bacağı, 12 milim işte kolu bilmem nesi olacak. Bu herkeste fix oluyor. Boyunu uzatıyorlar, kısaltıyorlar, kilosunu arttırıyorlar, azaltıyorlar ve oyuncu karşımıza çıkıyor. Sonuç itibariyle aynı vücut tipi, aynı kilo, aynı boya sahip iki oyuncu oyunda aynı şekilde duracak. Sonra istatistikler ortaya giriyor ama. Şimdi vücut tipleri ile ilgili video yapmamamın sebebi, çekinmemin sebebi şudur. Bu vücut tipleri tek başına bir şey ifade etmiyor. Yani bir vücut tipi hangisi iyidir diye soruyorlar. Her pozisyonda değişiyor. Her ihtiyaç için değişiyor. Ama vücut tipleriyle ilgili şunu söylemem gerekiyor. Oyunda çok belirleyici bir noktadalar. Çünkü oyuncunun ne yapacağını belli ediyorlar. Ne yapacağını belli ediyor. Sonra istatistikleri giriyor. Sonra animasyonları giriyor. Sonra boyu, kilosu bunlar oyuna giriyor. Şimdi bunu çok hızlı anlatabilir miyim bilmiyorum ama şimdi size anlatmaya çalışacağım. Vücut tiplerinden ilki lean vücut tipi. Lean yatık demek. Lean vücut tipi genelde kanat oyuncuları için veya çevik oyuncular için, daha fazla dribbling yapabilen oyuncular için uygun bir vücut tipi. Burada baktığımız zaman Vinicius Junior'ın lean vücut tipine sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi lean vücut tipi kendi başına bir şey ifade ediyor. Fakat burada 1.76 ve 73 kilo olması Vinicius Junior'ı asıl öne çıkaran şeyler oluyor. Boyunun kısa olması, süper kısa değil ama kısa olması ve kilosunun az olması lean vücut tipiyle birleştikten sonra yüksek hız, yüksek agility balance, uçak gibi bir oyuncu oluyor. Vinicius Junior'ı biliyoruz. Aşırı hızlı bir oyuncu. Aynı vücut tipine sahip bir başka oyuncu David Neres. David Neres'le oynadığımız zaman hem daha az kilosu olduğunu Vinicius'a göre hem de daha kısa olduğunu görüyoruz. Ya da aynı boyda olduğunu görüyoruz. Fakat onun kadar hızlı değil. Onun sebebi de base card istatistikleri. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Base card istatistikleri çok değerlidir. Eğer bir kartın 92 hızı base card'da var ve 98 hızı base card'da varsa siz buna ne verirseniz verin bunun kadar hızlı hissettirmiyor. Ya bu bir gerçek. İsterseniz deneyebilirsiniz.
Kimya kartları işe yarıyor. İşe yaradığına kesin eminim. Ancak gösterdiği kadar işe yaramadığını düşünüyorum. Çünkü böyle olmuş olsaydı biz 99 hız yaptığımız çok oyuncu var. 99 gibi hissettirmiyor. Şimdi bu oyuncuyla onun arasındaki farka baktığımızda hız olduğunu görüyoruz. Ancak David Neres'in de dribbling yapması çok keyifli, çok eğlenceli. Olduğu yerde 360 derece dönebilen, topa çok hakim, topla birlikte çok responsive dediğimiz, yani siz bir hareket yaptığınızda hemen karşılığını veriyor. Mesela sol stick'i sola çektiğinizde sola, sağa çektiğinizde sağa, öne ittiğinizde öne, ani hareketler yaptığınızda hemen tepki verebiliyor. Fakat Djibril Sow kartı da var. Bu kart da lean vücut tipine sahip. Ama ne David Neres gibi ne de Vinicius Junior gibi bir kart. Çünkü bu kartla bu dediğimiz şeyleri yapamıyorsunuz. Bunun iki sebebi var. Birincisi 5 skill değil. 5 skill insan oyuncular daha iyi tepki veriyor. Daha iyi topla oynuyorlar. Bunu bir deneyin, siz de fark edeceksiniz. İkincisi de bakın 1.84'lük boyu. Arada yaklaşık 7 6-7 santimlik bir fark var. Bu çok fark yaratıyor oyuncuda. Bunun üzerine agility balansının da yüksek olmaması o kadar tepkili olmamasına neden oluyor. Bu sebepten dolayı sadece vücut tipini bilmek yeterli değil. Boyuna, kilosuna, dribbling özelliklerine, skill move'larına, trait'lerine bakmak gerekiyor. Bu kart da hareketli, çevik bir defansif orta saha ama defansif orta sahalara göre hareketli ve çevik bir defansif orta saha. Dribbling yapabiliyor ama defansif orta sahalara göre de yapabiliyor. Çünkü 86-84'lerde bir driblingi var ve 1.84 boyu var. 1.80'in üzerinde artık boy uzamaya başlıyor ve uzun, uzun boy birazcık sıkıntı yaratmaya başlıyor. Tabii şunu unutmamak lazım. Bir şeyler sıkıntı yaratırken bir diğer yerden avantaj veriyor. Boy uzadığı zaman driblingi zor olsa da bacak boyu uzadığı için tackle yapmak, topu kapma işi daha kolaylaşıyor. Bir diğer vücut tipine geçecek olursak size çok komik bir şekilde göstereceğim. Eusebio, Renato Sanches, Coutinho ve Franck Kessie aynı vücut tiplerine sahip. Ve birbirinden son derece farklı 4 oyuncu. Burada hemen bakmamız gereken şey şu. Eusebio 1.75 boy ve 76 kilosuyla kısa boylu ve kilosuz bir oyuncu ve yüksek agility balansı var. Bu kart average vücut tipine sahip olmasına rağmen gayet iyi bir hareketlenmesi, gayet iyi bir responsive'ı var. Yani çok iyi tepki veriyor.
Bunun sebebi sadece kısa boylu vesaire olması değil. İkonlarda mutlaka güzel özel şeyler de var. Onu da söylemek lazım ama Eusebio'nun bir tık böyle bir hissedilebilir bir ağırlığı var Vinicius'lara, David Neres'lere göre. O da average vücut tipinden kaynaklanıyor. Ne kadar boyunuz kısa olursa olsun, ne kadar iyi agility balansınız, dribbling özellikleriniz olursa olsun bu hissedilebiliyor. Average vücut tipi çok iyi bir vücut tipi değildir. Özellikle dribbling yapmak isterken. Adı üzerinde average, ortalama bir vücut tipidir. Bunun üzerinden gidiyor genelde. High and average, high and average plus şeklinde devam ediyor birçok şey. Buradaki önemli olan noktalardan birini şöyle açıklamak istiyorum size. Dribbling kategorisi çok değerli bir kategoridir. Özellikle bu sene ve geçen sene çok değerliydi. Buradaki agility ve balance kartın çeviklik ve dengesini kontrol ederken bu top kontrolü, dribbling ve soğukkanlılık, soğukkanlılık da çok değerli bu arada. Bunlar oyuncunun topla ilişkisini, yani şuradan itibaren şu üçlü top ayağındayken oyuncunun durumunu belirtiyor. Burası ne kadar yüksek olursa olsun, burası düşük olduğu zaman çok iyi dribbling yapamıyor. Burası yüksek olduğu zaman, burası düşük olursa gene dribblingde bir tık şeyler oluyor. Buralar genelde topsuz hareketlenmelerde agility balance önem arz ediyor ve mesela topsuz koşarken sağdan sola gitmeyi çok kolaylaştırıyor. Renato Sanches'e baktığımızda 1.76 boyu, aynı kilolarda gene yüksek agility balansı var fakat driblingi Eusebio kadar yüksek değil. Fakat iyi bir hareketlenmesi olan bir kart. Coutinho'ya baktığımızda 1.72 68 kilo ki daha kilosuz, daha ince, daha ufak tefek ve yüksek dribbling özellikleriyle iyi hareket edebiliyor. Fakat Franck Kessie'ye geliyoruz. Bakın aşırı yüksek bir boyu yok. 1.83 boyu var. Fakat kilosu çok yüksek. 88 kilo. Kart o kadar, şimdi 90 kilo yani neredeyse kart çok kilolu ve agility balance, buradaki top kontrol vesairelere baktığımızda bu kartla ilgili şunu söylemek gerekiyor. Bu karta bakar bakmaz şunu söylüyorsunuz. Bu kart ağırlığı net olarak hissedilebilen, dribbling yaptığında sıkıntı yaratabilen bir kart. Ve oyunda kesinlikle böyle. Kart tank, tır değil ama yani minibüs diyebiliriz. Bu arada Emile Smith Rowe'a da baktığımızda boyunun 1.82 ama kilosu 64. Kilosu ince ama boyunun 1.82 olmasıyla average vücut tipine sahip olmasına rağmen bu dribbling özellikleriyle ağırlığı hissedilebilen bir oyuncu oluyor gene. Oynayanlar mutlaka fark etmiştir. İnanılmaz çevik bir oyuncu değil. Eusebio gibi değil. Arada 7 santim bir boy farkı var. Gördüğünüz gibi boy farkı çok fark yaratıyor.
Gelelim Fekir'e. Ben Mother Fekir diyorum. Çok seviyorum. Nebil Fekir kartını geçen seneden beri çok seviyoruz. Bu kartın stocky vücut tipi var. Stocky vücut tipi average vücut tipinden böyle bir tık daha iyi olan bir tip. Average, average ortalama vücut tipi, yani lean, yatık, ince bir vücut tipi. Yani stocky de genelde kilolu gözüken oyunculara veriliyor. Geniş oyunculara veriliyor. Yani iri olması, stocky zaten doldurulmuş demek. Şimdi 1.73 boyunun olması, 75 kilonun olması kısa boylu ve kilosunun az olduğunu gösteriyor. Ve burada bakarsanız eğer dribbling özelliklerinin iyi olmasıyla Stocky'nin average'dan birazcık daha iyi olması Fekir'in daha tepki verebilen bir kart olduğunu, birçok oynayan insanın da Fekir'le bu yüzden başarılı olduğunu göreceğiz. Yani normalde driblingde süper bir dribbling vermese de, ağırlığı çok az hissedilse de, inanılmaz fırfır dönen bir oyuncu olmasa da Stocky vücut tipi average'a göre daha iyi. Bir başka Stocky vücut tipine sahip oyuncu da Ripart. Fakat bu oyuncunun buralardaki eksikliği ne kadar hissedildiği oyunda oynayan herkes biliyor ki Ripart'ın ağır bir oyuncu oldu. Yani bakın, eğer iki oyuncu da stocky vücut tipinde ise driblingleri arasındaki fark, boylar arasındaki fark ne kadar fark yaratıyor. Gelelim high and average vücut tipine. High and average, average ortalama vücut tipinin yüksek boylu, geniş olanlarına veriliyor. Genellikle stoper veya defansif ağırlıklı güçlü oyunculara veriliyor. Eğer bir oyuncuda high and average vücut tipi varsa büyük ihtimalle güç oranı yükselmeye başlamıştır. Lean vücut tipi varsa hemen buradan gösterelim. Lean vücut tipinde güç genelde azdır ki David Neres'de 73 gayet çok. 88 Djibril Sow'da çok. Ama Eusebio'ya falan baktığınız zaman 69'larda oluyor. Fofana'ya baktığımızda high and average vücut tipine sahip. High and average vücut tipi ağır bir vücut tipidir. Çok ağır değildir ama ağırlığı net olarak hissedilir. Bir kere topla ilişkisi iyi olmayan oyunculara genellikle verilir ve high and average vücut tipi dönüşlerde vesairelerde problem yaşar. Fakat high and average vücut tipini 1.90 boyuyla 1.82 80 boyu arasındaki insanlara genelde veriyorlar. High and average 1.85 ve 74 kilo olduğu için Fofana oyunda geniş, iri duruyor ama hani bir şişkoluk, müthiş büyük bir oyuncu olarak durmuyor. Daha ince duruyor normal durması gerekenden. Fofana'yı falan ayrıntılı özel kılan şeylerden biri bu. Fofana'ya bakacak olursak agility balansının çok iyi olmadığını fakat dribbling özelliklerinin aslında 90'lara yakın olduğu için topla ilişkisinin normal bir high and average'a göre daha iyi olduğunu görüyoruz. Fakat Fofana asla dribbling yapmaktan keyif alacağınız bir oyuncu değil. Aynı şey Ruben Dias için de geçerli. Eğer bakacak olursanız 1.87 boyu var, 82 kilosu var, yüksek gücü var ama agility balansı düşük. Şimdi Ruben Dias'ın Fofana'dan kötü olması buradan kaynaklanıyor. İşte boyu birazcık daha uzun, kilosu biraz daha fazla.
Dediğim gibi stoperlere geliyor. Eğer ki net bir şekilde High and Average'ın problemini görmek istiyorsanız sizi Milinkovic Savic'le tanıştırmak isterim. Harika bir kart. 1.91 boyu var ve 76 kilo. Fofana ile aynı kiloda ancak Fofana'dan 6 santim daha uzun. High and Average vücut tipine sahip. Yani oyunda Fofana'nın aynısı gibi duruyor ama 6 santim daha uzun duruyor. Ve yüksek ve alçak 90'larda driplingleri var. Fakat kart bir kamyon edasında çok ağır bir kart. Kart her şeyi çok iyi yapabiliyor ama ağırlığı hissediliyor kartın. Bunun sebebi de vücut tipinden ve boyundan kaynaklanıyor. Eğer ki boyu 5-6 santim daha kısa olsaydı daha tepkili olacaktı bu kart ama değil maalesef. Geliyoruz High and Average Plus vücut tipine. Guendouzi'nin içinde olduğu High and Average Plus vücut tipi gerçekten üst düzey, yüksek, geniş, uzun, güçlü oyunculara verilir. Fakat bu kartta gözüktüğü gibi ben bunu söylesem de kartın içeriğine bakmadan asla değerlendirmemek lazım. Kart 1.85 boyunda fakat 68 kilo. Yani çok ince. Bu bir avantaj oluyor. Boyu uzun ve High and Average Plus olmasına rağmen High and Average olan başka bir karttan daha kısa. Şimdi buralara dikkat etmek gerekiyor normal dediğim gibi ve ise driplingine baktığımızda da fena olmayan bir driplingi oluyor. Bu sebepten dolayı Guendouzi çok iyi dripling yapabilen, çok çevik bir oyuncu olmasa bile, ağırlığı hissedilebilir bir oyuncu olsa bile çok ağır bir oyuncu olmuyor. Çünkü kilosu düşük ve boyu 1.85'lerde. Halbuki Tiago Djalo kartına baktığımızda tam tersini görüyoruz. 1.90 boyu var, 82 kilosu var, High and Average vücut tipine sahip, 95 gücü var ama 84 agility, 60 balans, 74 dribbling ile topu ayağına aldığında bir felaket ve top ayağında olmadığında da o kadar çevik değil. 84 agility bu vücut tipi için gayet iyi bir vücut tipi. 82 kiloda neredeyse çok şişko diyemeyeceğimiz, çok fazla diyemeyeceğimiz bir kilo olduğu için Tiago Djalo da hareket edebiliyor. Fakat ağırlığı son derece hissedilebiliyor. Guendouzi ile kıyaslayamayacak kadar da fazla ağırlık hissediliyor. Aynı şekilde Tomiyasu kartında da bu geçerli. 1.88, 84 kilo High and Average Plus istatistikleri, bu stoper olan kartı. Dribbling özellikleri fena değil ama çok iyi değil ve ağırlığı net hissedilebilir bir oyuncu. High and Average Plus'tan daha geniş, daha büyük bir vücut tipi varsa o da High and Stocky. Niklas Süle. Arkadaşlar, kart 1.95 boyunda ve 99 kilo. 1.95 boyunda ve 99 kilo. High and Stocky vücut tipine sahip. Bu kart oyunda dev gibi gözüküyor. Zaten oynayanlar çok iyi biliyordur. Yanından ufak tefek insanlar geçiyor bazen.
Bu kart hareket etmesi çok zor olan fakat hızlı bir kart. Şeyi de karıştırmamak lazım. Geriye koşarken, düz giderken burası çok devreye girmiyor. Evet devrede ama çok devreye, burası daha önemli. Yani bir kartın 85-90 hızı varsa o hızla koşabiliyor. O hızla gidiyor. Fakat problem sağa dönmelerde veya çıktım geri dönmelerde, sağa sola hareket etmelerde. Süle'de çıktığı zaman adamın alnını karışlayan, kodumu oturtan ama eğer bir yanlış hamle yaparsanız kendisi bunu affetmeyen, bir daha düzelemeyen oyunculardan biri oluyor. High and average, High and stocky bunlar problemli. High and stocky, High and average'dan daha iyi. Fakat 1.95 ve 99 kilo her şeyden daha kötü. Upamecano'da da aynı şeyler geçerli. 90 kilo, 1.86 ve high and stocky, fark ettiyseniz kilolar çok fazla oluyor. Yani Upamecano Süle'den daha hareketli, boyunun daha kısa, kilosunun daha az olması konusunda ama birçok oyuncudan daha kötü çünkü kilosu fazla ve geniş bir oyuncu. Buradan sonra lean vücut tipine birazcık yine şey yapıyoruz. Short and lean vücut tipleri var. Short and lean vücut tipi lean'in kısa boylu olanlarına veriliyor ve bıcır bıcır dediğim oyunculara geliyor. Yani bir oyuncu lean vücut tipindeyse ince zaten demektir. Eğer işte kilosu vesaire şeyse, bir de boyu çok kısaysa 1.69 boyu var ve 62 kilo. Şimdi bu kartın 93 agility, 92 balansla birlikte oynayan herkes biliyor ki çok hareketli bir kart. Bakın bu kartın çok iyi defans yaptığını, bir Kante gibi hareket ettiğini, çok her yere kaydığını biliyoruz. Ancak şuralara baktığımızda driblinginin olması gerektiğinin altında olduğunu görüyoruz. Çünkü 85'lerde, eğer bu 90'larda falan olmuş olsaydı net bir kanat oyuncusu gibi hareket edecekti. Kartın boyu vesairesi böyle oluyor. Aynı şekilde short and lean başka bir oyuncu Jesus Navas. Short and lean oyuncularının en önemli özelliğinden biri lean vücut tipinin biliyorsunuz güçte biraz eksikliği oluyor. Çok nadir ve özel oyuncular hariç short and lean olduğu zaman daha da güçsüz oluyor. Bakarsanız 44 gücü oluyor ama çok çevik, çok çabuk oluyor. Bu neye yol açıyor vücut tipleri? Eğer çok ufak tefekseniz, boyunuz kısaysa, bakın size hemen bir karttan bahsetmek istiyorum. Bunun 68 hızı, 77 hızlanması var. 90 falan koşuyor neredeyse bu. Kendine özel bir vücut tipi var. Çok ufak. 1.65 ve 60 kilo. 93-96 driblingi çok, çok iyi. Buradan çok çok yüksek hissettiriyor. Yani en az 15 daha fazla hissettiriyor. Çünkü çok ufak. Yani sanki sürtünmeden fayda şey olmuyormuş gibi, etkilenmiyormuş gibi kayarak gidiyor, çok hızlı ilerliyor. Oyuncuların o yüzden hızlarına, vücut tiplerine bakmadan karar vermemek gerekiyor.
Bunun dışında Short and Lean'de bir kart daha göstermek istiyorum size. Short and Lean minus vücut tipine. Short and Lean minus. Nasıl High and Average plus vardı? Short and Lean minus eksi olarak hem kısa hem lean vücut hem de daha ufak tefek oyunculara verilen bir vücut tipi. Bu vücut tipi en iyi driblingi yapan vücut tipi ama en güçsüz vücut tipi. İsterse 99 güç verilsin. O kadar ufak ki oyuncu yeterli güç sağlayamıyor. Fakat bunun verdiği dezavantajı da çevikliği, dengesi, hareketliliği ile sağlıyor. Verdiği oynayanlar nasıl dribling yaptığını, nasıl hareket ettiğini çok iyi biliyorlardır. Bir de özeller var. High and lean. Uzun boylu ama ince. Şimdi bu kartlar şöyle bir problem oluşturuyor. Boyları çok uzun olduğu için agility balansı ne kadar yüksek olursa olsun, kilosu ne kadar az olursa olsun hareketliliğinde problem yaşatıyor. Burada boy çok önemli, kilo çok önemli, vücut tipi kadar önemli. Isak ve Anderson Talisca'da olan vücut tipinde baktığımızda kartların hantal olmadığını ama bıcır bıcır olmadığını, böyle olduğu yerde dönemediğini, sol stickle dribbling yapabildiğiniz ama inanılmaz bir geri dönüş almadığını göreceksiniz. Peki bundan sonra neler geliyor? Mesela Pele'de unique dedikleri, kendine özel tek demek, tekil demek bir vücut tipi var. Unique vücut tipi Pele'nin vücut tipi değil. Bu vücut tipinde başka oyuncular da var. Veya unique vücut tipi olan herkes aynı vücut tipinde değil. Unique kendine özel demek. Ne yapıyorlar? İşte bacak boyunu kısaltıyorlar. İşte orta bölgeyi büyütüyorlar. İşte kolları uzatıyorlar. Kafayı kısaltıyorlar. Kendine özel bir vücut tipi yaratılıyor. Adına Pele demiyorlar. Bunu başka bir yerde daha kullanıyorlar büyük ihtimalle. Buna benzeyen bir vücut tipi daha var. Şimdi özel vücut tiplerinin de şöyle bir durumu var. Bunu denemek gerekiyor genellikle. Fakat özel vücut tipinde baktığımızda gene boy ve kilo bize yardımcı oluyor. Her özel vücut tipi iyi değil bu arada. Çok kötü özel vücut tiplerine sahip oyuncular da var. Bunu unutmamak lazım. Buradan sonra Lewandowski'ye geliyoruz. İşte Pele'de unique vücut tipi vardı. Lewandowski'de de unique vücut tipi var. Aynı kartlar mı? Aynı işi yapıyorlar mı? Aynı agility balanslara neredeyse sahip olmalarına rağmen aynı çeviklikler mi? Değiller. Hem boy yüzünden değiller hem de vücut tipleri unique olan iki oyuncu aynı olmadığı için. Buradan sonra özel vücut tiplerine geliyoruz. Messi vücut tipi. Lionel Messi'ye çok özel, birçok özel oyuncuya kendisine hazırlanmış vücut tipleri var. Messi'nin kendi vücut tipi o kadar özel ki dribbling yapması başkalarından daha iyi hissettiriyor. Hızlanması başkalarından daha iyi hissettiriyor. Boyunun kısa, kilosunun az olması da Messi'yi en önemli kısmını Dribbling konusunda yaratıyor. Aynı şekilde buradan bakacak olursanız Mbappe'nin de kendine özel bir vücut tipi var. Ama Lewandowski, Pele ve Mbappe bambaşka 3 oyuncu. Cristiano Ronaldo'nun kendine özel bir vücut tipi var. Bu arada Cristiano Ronaldo demişken şunu da hatırlatmak istiyorum. Animasyonlarda vücut oyunculara verilen bazı animasyonlar var. Birçok normal oyuncuya genel animasyon veriliyor. Ancak mesela Cristiano Ronaldo'nun koşuşunu gördüğünüz zaman farklı koştuğunu hemen hissediyorsunuz. Mesela şut vururken birçok animasyon paketleri vardır ve oyunculara veriliyor bunlar. Bu animasyon paketi oyuncunun mesela bazısının gelişine vurmasını, bazısının yatay vurmasını, bazısının gerilerek şut atmasını, bazısının dribbling yaparken topu ayağından açmasını, işte bazısının ayağının dışıyla top sürmesini. İşte bunun gibi birçok animasyon şeyleri var. Benim tam bilmediğim, kimsenin tam bilmediği ama EA'in sunduğu şeyler var. Oyunda izliyoruz, görüyoruz. Cristiano Ronaldo'nun vücut tipinden şut animasyonları. Mesela şut animasyonu inanılmaz paketi olan bir kart Cristiano Ronaldo. Yani anormal pozisyonlarda gol çıkartıyor. Çok çabuk ayağından top çıkıyor. Müthiş bir oyuncu. Burada R9'u size göstermek istedim. Bu kartın vücut tipi R9 Prime versiyonun. Mid versiyonuna baktığımız zaman vücut tipi R9. Ancak Baby versiyonuna baktığımızda Base R9 olduğunu görüyoruz. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bazen bir oyuncunun vücut tipi her kartında farklı olabiliyor. Zidane'da da böyle bir durum olması lazım. High and Average ve High and Average Plus olması lazım bazı kartların. Yani burada gördüğümüz gibi oyuncunun yapay zekası, animasyonları, vücut tipi, boyu, kilosu çok önemli ve net olarak bir şey söylemek çok zor. Yani ben size buradan şunu söyleyemem, şu vücut tipi iyidir, bu kötüdür. Fakat genel olarak şunu söylemem gerekiyor. Mesela Militao lean vücut tipine sahip bir stoper. Çok az stoperde var. Ben çok seviyorum bu tarz stoperleri. Bunun sebebi de şu. Ben çok hata yaptığım için defansta. Yaptığım hatayı kapatabiliyor lean vücut tipine sahip oyuncular. High and average, high and average plus, high and stocky, uzun boylu kalıplı oyuncuların yanına kısa boylu oyuncular koymayı tercih ediyorum. Ve vücut tipleri daha ufak tefek olan oyuncuları. Çünkü bu şu demek. Stoperlerin high and average olması bir problem değil. Biz bunlardan ne istiyoruz, o önemli. Eğer ki stoperinizden siz çıkıp basmasını, bastığında topu almasını, gelene omuz, gidene omuz, üstünden kafa vurmasını istiyorsanız high and average plus vücut tipi, kilo, bunlar çok önemli değil. Ancak bir çeviklik beklentiniz varsa bunlar değerli. Tabii ki mesela Varane gibi veya Rio Ferdinand gibi veya Totti Marquinhos gibi kartların her şeyi yapabildiğini ama hiçbir şeyi süper yapmadığını da belirtmek gerekiyor. Bu tarz kartlar mesela benim en favori stoper kartlarım. Neden? Çok hızlı değiller ama hızlılar. Çok çevik değiller ama çevikler. Çok güçlü değiller ama güçleri var. Bu kodu mu oturtmuyor mu? Arada bir oturtuyor. Omuz omuza da çoğu kez yıkılmıyor ama yıkıldığı da oluyor gibi durumlar oluşuyor. Bunları düşünebilirsiniz. Ben kanat oyuncularında lean vücut tipini genelde tercih ediyorum. Daha çevik çabuk oyuncular olması açısından. Fakat arada bir kart geliyor. Average vücut tipi olmasına rağmen bütün lean vücut tipi oyunculardan daha iyi hareket edebiliyor. Mesela Eusebio gibi. Bunları unutmadan hareket etmek lazım. Ve her vücut tipinin avantajının yanında bir de dezavantajı var. Birisi çok iyi dribbling yapabilirken gücü eksik oluyor. Gücü çok fazlayken çevikliği düşük oluyor. Hızlanması çok iyi olurken dribbling yapması bir işkence olabiliyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Özel vücut tiplerinde genelde base kartlarıyla oynadığımız için genelde biliyoruz. Mesela bir oyuncu unique vücut tipine sahip bir gold kartsa, bunun özel bir kartı geldiyse ve unique vücut tipine hala sahipse aynı oyuncu aynı hareketlenmeleri yapacak. Sadece istatistiksel olarak daha iyi hareketler yapacak. Şimdi ben şahsen bunları böyle değerlendiriyorum ve ben bunun oyunda farkını izlediğim zaman çok fark ediyorum. Bir sonraki videoda da bir sonraki derken daha sonraki videolarda bu çalışma oranlarından da bahsedeceğim. Yani oyunun bir yapay zekası var ve yapay zeka ile ilgili ilerliyor oyun. Yani oyuncunun vücut tipinin çok uzun boylu bir oyuncunun çok çevik olması mümkün değil ve yok. İsterseniz 99 çeviklik denge verin. Oyuncu eğer çok uzun boylu, kiloluysa kısa boylu bir oyuncudan daha kötü hareketlenecek. Bunlara ben dikkat ediyorum. Ama bu yani bunlar bir farazi şey konuşmalar değil. Bunun benim yarattığım şeyler değil. Bu EA'in sunduğu şeyler. Sizler de oyunda biraz dikkat edin. Sizden istediğim şu, yorumlara şunu yazabilirsiniz. Gözden kaçtığını düşündüğünüz, kötü bir vücut tipine sahip olmasına rağmen çok iyi hareketlendiğini düşündüğünüz. Mesela Thiago Djaló, Niakate gibi stoperlerin aslında göründüğünden daha çevik olduğu çok fazla konuşulur. Veya Renato Sanches'in average vücut tipine rağmen iyi dribbling yaptığı bilinir. Bunlarla ilgili buna benzer şeyler varsa aklınızda aşağı yorumlara yazın. Biz de görelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim bildiklerim bu kadar. Bunlar benim fikirlerim ve bildiğim şeyler. Lütfen eleştirirken de şeyleri geçmeyelim, sınırları zorlamayalım. Yani izlemek zorunda değilsiniz benim kanalımı. Ama bu kanal benim kanalım. Benim bildiğim kadar anlatabiliyorum. Kendinize çok iyi bakın.